Sizce troll mü yoksa değil mi? Oynat bakalım. Ağaçtadır bence. Buradan kesiyorum ben de şuralara bakayım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Yok yok.
Limonların içine bakın. Limonların içine bakın.
Limon mu?
Baktım.
Onlara baktım baktım. Baktım ben baktım.
Ya nerede? Can mıdır nedir ya?
Ağacın içinde olabilir mi? Şey var ya orada.
Ya abi, ağacın içinde olma ihtimali yüksek ki her yere bak. Bir ağaca bak.
O Alican bakıyor bak şu üstlerde olabilir mi? Sarmaşık falan var ya. Belki üsttedir.
Olabilir. Ağaçları tarayalım belki. Burada.
Keşke taarruz silahı verseydi ya.
Ağaç.
Abi taarruz silah 5. bölümü geçtikten sonra veriyor.